Haydi şunlara günlerini gösterelim ha.
Ne var? Ha?
Hop yavaş.
Sen kiminle dans ediyorsun lan? İt! Geberteceğim lan seni.
Köpek! Niye yalnız gelmiyorsun?
Uyardım oğlum seni. Uyardım değil mi? Dağıtın lan ağzını burnunu, dağıtın.
Lan. Kimsin lan sen?
Durun! Durun, yapmayın çocuklar!
Ulan aşağılık.
Ne yapıyorsunuz? Durun!
Bu bunak nereden çıktı lan?
Ne bileyim, gelsin bakalım. Sen kalkma lan. İşim bitmedi daha.
Kalkma lan. Çocuklar ne oluyor Allah aşkına, ne bu hal?
Kaybol dayı, başına iş alma.
Bırakın gitsin çocuğu, ayıptır.
Ya sana ne be?
İyi misin oğlum sen?
Şuna bak ya.
Kolum kırıldı mı?
Nereden çıktı?
Babalık fena olacak. Bas git, karışma işimize.
Deli midir nedir ya?
Hadi bakayım.
Hey! Sana söylüyorum, alo!
Çattık ya. Deli lan bu herif.
Babalık! Alo! O sakallarınla ayakkabılarımı parlatmadan bas git buradan.
Kafanı kırarım senin.
Sen kafayı yemişsin ya. Babalık!
İhtiyara bak lan.
Babalık!
Defolun buradan! Defolun!
Gazla!
Hadi oğlum. İte dalanacağına çalıyı dolan demişler ama her zaman böyle olmuyor işte. Hadi gidelim.
E yani Hafız, şu yaşına geldin, bir karışmadığın mahalle kavgası kalmıştı. Onu da yaptın ya, ne diyeyim ben sana?
E ne yapsaydım Hatice Hanım? Oğlanın üstüne çökmüşler akbaba gibi. En sevmediğim şeydir. Hem sonra...
Sonra ne?
Vallahi içimden 25'e kadar saydım. Sabırlı olmaya çalıştım. Hani usulü dairesinde ayırayım kavgayı dedim. Ama çocuk azgın. En son kalktı, savurdu bıçağı. E ben de...
Sen de vurdun gözünün üstüne tabii.
Ya neyse be. Hatice. Kurt gibi acıktım be. Ne pişirdin?
Erişte yaptım. Tere de var.
Erişte. Aman erişte. <laughs>
Kaç yaşlarındaydı adam?
Ne bileyim. 55, belki 60. Belki daha fazla bilmiyorum.
Nerede oldu?
Aşağıda gecekonduların orada.
Adını öğrenebildiniz mi?
Ha, ne bileyim baba ya, sorup duruyorsun sabahtan beri.
Eşek! Sopayı yiyip geliyorsun buraya. Ne yapmalıyım sence?
Ama baba ya.
Oğlum! Karı kız davası olsun gel. Banka soy gel. Sarhoş gel. Kumardan gel. Ama sopayı yiyerek gelme. Dirgen! Aşağı mahallede. Gecekonduların orada. Sakallıymış adam. Sakallıydı değil mi?
Evet, beyaz sakallı.
Beyaz sakallı. 60 yaşlarında. Herhalde güçlü kuvvetli bir herif.
Evet abi.
Şuna buna maydanoz olmayı seven bir tip herhalde, anladın mı?
Anladım abi.
Adamı araştır bul. Şöyle biraz gözünü korkut. Tahrik et herifi. Gıkını çıkarırsa paket yap bana getir. Anladın mı?
Tamam abi.
Dirgen. Oktay'ın başına böyle bir şey hiç gelmedi, tamam mı?
Evet abi. Gelmedi.
Sağ ol. Buyur.
Bereket versin.
Hayırlı işler.
Hoş geldiniz beyim. Ne bakmıştınız?
Benim adım Dirgen. Seninki ne?
Hafız derler bana.
Allah aşkına. Hafız mısın gerçekten?
İnşallah.
Yani sana oku bakalım şu ayeti desek. Öyle mi?
Okurum herhalde.
Benim adım da Dirgen.
Söylemiştin.
Niye Dirgen biliyor musun?
Ne bileyim, baban rençber galiba.
Hayır. Nazım Bey ateşi benimle tutar. Bir de ayıptır söylemesi, can yakarım biraz. Saplanır kalırım. Hafız sana hatırlaman lazım. Geçenlerde bu civarlarda gençler kavga etmiş herhalde. Yaşlıca bir adam da böyle senin gibi sakallı meseleye burnunu sokmuş.
Doğrudur.
Sen miydin?
Evet.
Vurduğun gencin adı Oktay'dı. Nazım Bey'in oğlu.
Ya onun vurduğu çocuğun adı neydi?
Artistlik yapma lan. Sana haklı haksızı sormuyoruz. Canını okurum senin, anladın mı? Oktay buraya gelecek. Bu fare yuvasına. Sen de ondan özür dileyeceksin. Anladın mı? Tükürdüğünü yalayacaksın. Yoksa ocağını söndürürüm, tamam mı?
Demirciye varırsan böyle yamar yamar sökersin. Şu hale bak.
Ne o Hatice Hanım? Öyle kendi kendine konuşmalar filan.
Sen misin Hasibe? Aman ne olsun. Ömrüm çaput dikmekle geçiyor işte.
Hafıza mı bozuldun yine?
Ben ona kızmam. Kızamam ona. Birazdan üstü başı yağ pas gelir. Eti dirhemle görürüz. Ekmeği idareli yeriz. Yarın öbür gün Allah muhafaza bir yerde düşüverse kimim kimsem yok. Ama yiğit adamdır Hafız. Esaslı adamdır.
Doğru vallahi.
40 senedir kaşını eğmemiştir bana. Biliyor musun Hasibe?
Neyi?
Bazı geceler sabaha doğru kalkar. Yavaş yavaş, böyle derin derin Kur'an okuyan sesini işitirim. Sanki Cenab-ı Mevla bizi köşküne koymuş gibi huzurlu, sarılırım rutubetli yorganı. Aman be, ötesi demirci işte. Çay içelim mi çay?
Hadi.
Hı?
Baba ne haber?
Geç kaldın.
Aa, geldim ya işte baba.
Oktay, haftada bir kez yemek yiyoruz. Eğer zor geliyorsa onu da iptal edelim.
Yapma be baba, işim çıktı işte. Ha, aynısından. Ha, bir de buzlu soda.
Peki efendim.
Senin ihtiyarı bulduk. Yarın uğra. Dirgen anlatsın sana yerini filan. Özür dileyecek senden.
Hı hı.
Al bakalım. Dışarıda.
Bu ne baba?
Araba. Senin yeni araban.
Vay be. Sağ ol be baba. Vay canına. Baba gidip bakacağım. İmkanı yok, bekleyemem.
Ya bundan sonra? Bundan sonra ne olacak? Hey Allah.
Nasıl Hafız Efendi? Çıkabiliyor musun işin içinden?
Vallahi hatun, evet desem yalan olur. Şu senin masraflara, şu dükkana, şu kira için, şu da o yetimlere.
Hı hı.
Her ay veriyoruz ya.
Hı.
Çamaşır makinesi, Bağkur taksidi, yeni esvap sonra artık.
Hı.
İşler açılınca.
İşler açılınca mı?
<laughs>
İşte burası. Adam içeride.
Ne o demir işin mi var?
Hayır, işim yok. Seni dinliyorum.
Beni mi dinliyorsun?
Evet. Benden özür dileyeceksin.
Neden?
E çünkü çizmeyi açtın.
Dilemeyeceğim.
Ne?
Senden özür dilersem ne olur biliyor musun?
E ne olur?
Gece rahat uyuyamam. Aynada kendi yüzüme bakamam.
Ya.
Ulan Hafız, adam değilmişsin derim kendi kendime.
Ya.
Ya, çünkü sen haksızsın, ben haklıyım.
Peki sen bizi tanıyor musun? Hı? Beni, babamı.
Tanımıyorum. Ama babana selam söyle. Ya seni adam etsin, ya kendini adam etsin.
Manyaksın sen lan. Kaydı lan senin hayatın.
Defol! Çık dışarı!
Ne oldu, sorun mu çıktı?
Ne diyorsun ya? Herif baştan aşağı sorun.
Oktay, sen etrafı kolla, biz hallederiz. Seninle mi uğraşacağız lan manyak? Patron demez mi lan adama? Bir ihtiyara söz geçiremediniz diye ha? Ha? Çok dersek çökeceksin, tamam mı? Tut lan şunu. Bu imzayı tanıyacaksın. Haddini bileceksin.
Hafız? Ne bu hal? Ne oldu Allah aşkına? Aman yarabbi! Bu yüzünün hali ne böyle? Ne oldu?
Şey o mu? Küçük bir şey, kaza yani.
Hasbinallah. Bir şey var ama neyse. Gir hadi içeri gir.
Oktay!
Demirci.
Ha, hoş geldin. Kolun nasıl oldu oğlum?
Kolum iyi. Ama senin yüzün kötü görünüyor.
Ne yapalım? Oluyor bunlar işte.
Sana üzüldüğümü söylemeye geldim.
Üzülme. Bunlar üzülecek şeyler değil. Asıl insanların böyle alçalmalarına üzülmeli insan. Takma kafana.
Özür dilememene inanamıyorum. Başkası olsa...
Özür ciddi bir şey oğlum. Öyle zırt pırt özür dileyemem ben.
Neyse, gideyim ben.
Kalsaydın, yemek vakti. Sana nohutlu pilav ısmarlardım.
Bundan sonra zaten kurtulamazsınız benden. Merak etme. Ama şimdi müsaade.
Mesele neydi?
Efendim?
Yani niye kavga etmiştiniz? Mesele neydi?
Bir kız meselesi işte.
Onun gönlü nerede peki?
Kimin?
E kızın oğlum.
Bende. Yani evet bende.
Dünya böyle döner işte Demirci Hafız. Kızlar gönül düşürür, erkekler yumruk üşürür.
Kalkın lan süzme inekler. Kutlama var.
Ne be, ne kutlaması?
Vay! Kaptın mı lan Ceylan'ı? Aldı mı peder?
Tabii oğlum, kaçar mı?
Abi ne babalar var millette be. Çorap değiştirir gibi araba değiştiriyor adam.
Hadi hadi kalkın uzayalım. Rüzgarı hissedeceğiz. Ciddi açılacağız.
Hop.
Ayol ne o Hafız Efendi, mesai yapacağın mı tuttu?
E ne edeyim ya? 40 yılda bir iş geldi. Teslim edelim vaktinde de bakarsın arkası gelir.
Hı. İyi ya, kaç gibi gelirsin?
3 saat, belki 4. Gelirim inşallah.
Fazla yüklenme kendine. Yorulursan bırakıver. Hı hı.
Tamam tamam. Ha gayret ulan Hafız. Şuna bir çamaşır makinesi. Ne iyi olur be.
Oktay! Oğlum. Ya burada uyuyup kalmışım. İşe bak.
Nazım Bey.
Dirgen, ne oldu?
Oktay, Nazım Bey hemen gidelim.
Ekip çağırdınız mı? Ambulans?
Evet amirim. Ama girişte bir kaza olmuş. Gecikir dediler.
Hayatta mı peki bunlar?
Arabayı süren çocuk hayatta. Ama o da fena sıkışmış. Çıkartamıyoruz arabadan.
Durum nasıl peki?
Kan kaybediyor amirim.
Çıkartalım o zaman. Ne bekliyorsunuz?
Hemen, hemen amirim.
Ambulans istiyorum. Hemen ambulans istiyorum. Acil olarak.
Oktay! Oktay oğlum! Oğlum geldim! Oğlum! Niye çıkarmıyorsunuz oğlumu?
Siz kimsiniz?
Ben babasıyım.
Sakin olun. Çalışıyoruz. Birazdan çıkaracağız.
Ne demek çalışıyoruz? Orada sıkışmış kan kaybediyor, sen çalışıyoruz diyorsun burada.
Yani yolda bir aksaklık var. Çevredeki imkanlarla kurtaracağız.
Oğlum! Oğlum! Oktay! Oğlum! Oğlum!
Kim bu ya?
Onu buldum amirim.
Oğlum!
Demirciymiş.
Oğlum kurtaracağım seni.
Şu çocuğu çıkarmamız lazım. Örselenmeden kesebilir misin demiri? İyi.
Evelallah, deneyeyim.
Halletmek üzereyiz.
İzin ver.
Dikkatli olun. Ne olur dikkatli olun.
Oğlunu ateşe attın Nazım. Ateşe. Ateşe.
Tamam. Şimdi deneyin.
Yavaş. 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 Doktor, durum nasıl? Oğlum nasıl?
Kurtulacak. Birkaç ameliyat gerekecek ama kurtulacak.
İnşallah doktor. Teşekkür ederim.
Görmek için sabredeceksiniz. Henüz değil.
Tamam, bekleriz.
Nazım Bey.
Ha?
O adam. Oktay için gelen.
Hangi adam?
Şu demirci. Arabaya sıkışmıştı ya Oktay.
Dirgen ne diyorsun? Ne adamı? Ne demircisi?
Nazım Bey, o adam Oktay'a tokat vuran adam. Bizim tartakladığımız adam.
Ne?
Buyur efendi, hayırdır?
Müsaade var mı? Ben konuşmak istiyorum.
Buyurun, buyurun.
Ben Nazım. Oktay'ın babası.
Hangi Oktay? Ha, <laughs> Oktay. Anlaşıldı. Oturun, buyurun.
Oktay iyi. Yani yaşayacak. Ama galiba hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bundan sonrasında hiç olmazsa adam gibi babalık yapmaya çalışacağım. Siz ona belki de sudan, ekmekten daha kıymetli bir tokat vurdunuz. Ben bilemedim. Ayılamadım. Sizden af diliyorum. Özür diliyorum. Beni affedin.
Estağfurullah.
Lütfen affedin beni.
Tamam canım. Oldu bitti. Geçti gitti işte. Aç mısınız? Çay içer miyiz? Bak, ortalığı dağıtmayacaksan sen de gel.
Ben çayı hazırlayayım.
Buyurun.